İki su istedik altı üstü. Ne yaptın dayı? Gazete okumuyorsunuz herhalde. Türkiye'de birçok göl kuraklık tehlikesi yaşıyor yazıyordu. Az önce okudum.
Kuraklık toprakla ilgilidir bakkal. Göl toprak değildir, sudur. O zaman tehlikeli olan kuraklık değil, kuruma olacak. Kelime seçimin kurşun gibi olacak. Yanlış anlam yanlış hedefe götürür.
Doğrusu şöyle olmalı. Türkiye'de birçok göl kuruma tehlikesi yaşıyor. Değil mi baba?
Aferin. Dilin bıçak gibi keskin olmalı Feyyaz. Senin cümle su gibi aktı. Sana gelince bakkal, bir daha göl ile toprağı karıştırırsan seni haritadan silerim.
Ee, şey...